Tamam, açıldı. Başlayalım. Baş.
Tamam, e, yumurta ver. Abla.
Al.
Ben görmüyorum ki.
Ne?
Ne? Ne diyor?
Kaşık. Kaşık.
Kaşık ne alaka? Ben niye bağırıyorum?
Ne? Al da. Tamam. Tamam. Ver. Al. Kır.
Kırıyorum zaten, yumurtayı başka ne yapacağım ki? Kabuk girdi mi?
He?
Kabuk.
Yok yok, kabuk yok, kabuk yok.
Deme beni.
Biraz hala çekecek.
Görmüyorum bir şey.
Kesin bok gibi olacak.
Tam sen anlatacaksın.
Kesin çok güzel.
Kabuk var ya, ısırsana.
Fırına koymak çok zor oluyor.
Kabuk yok.
Ama Esma fırına koyacak.
Elim şeker olacak şimdi.
Ödül yersin.
Al.
Şeker gerizekalı.
Abla
Su. Yağ. Ne?
Şeker.
Mikser. Şeker.
Evet.
Yarım bardak mı?
Hayır.
Al. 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 Karıştır.
Bunu zaten karıştıracağım.
Karıştır.
Tamam. <laughs>
He. Ya.
Elo. Bunun beyaz olana kadar çırpmamız lazım.
Güle
Beyaz olduğunda söyle. Şekerlerin erimesi lazım. Şimdi koymayalım.
Ha, pardon. Arkadaşlar çok ağır. Zeyno alttan yardım et. <laughs>
Karanlık çok zor biliyor musun? Kendime
Karıştır karıştır. Karıştır.
Kesin kapalı
elim yoruldu.
Elim yoruldu.
Abla biraz
E ben mi karıştırayım?
Abla
Ben hallediyorum.
Bekle ya. Kimseye yardım etme.
Azıcık bu tarafa gel, görünmüyorsun. Tamam. He?
Hmm.
Kısa.
Kim kısa?
Anlamıyorum.
Ha.
Elle anlat.
Elle anlatamayacak zaten. Amaç o.
Ağız yok.
Oyunun amacı o.
Sessiz. He, tamam.
E zaten bağırsın oyunun şeyi o. Neredesin? <laughs>
Ne? Ne?
Neredesin? Sıcak bastı.
Ne oğlum?
Geri kalanlar
Beyaz oldu mu biraz?
Boş ver.
Hiç mi olmadı mı?
Karıştır karıştır.
Aşağıda aşağı yaptıkları bir şey.
Mikseriniz yok mu? Çırpıcı.
Evet. Evet.
Mikser.
Karıştır. Karıştırma. Mikser. Ne?
Evet, mikser.
Mikser. Heh, nerede?
Evet. Var mı? Var mı? Nerede? Söyle ona. İrem, mikser getir.
Bu nasıl takılıyor? <laughs> Bırak tamam. Ananı.
Ay düğmesi. <laughs> Ay, ay çok şey. Düğmesi nerede bunun? Ha tamam. Madem böyle bir şey vardı yeni mi çıkardın gerçekten? İki saattir bizi elliyor oraya.
Bu işi bana yaptırmanız lazım çünkü ben yapmayı bilmiyorum. Daha eğlenceli olurdu.
Batırırdık o zaman.
Ben yapmayı bilmiyorum. Açıldı.
Her şey yolunda gibi gözüküyor oradan. Bıraktım zamana, geride kalana dayana dayana bittim çoktan. Dedim ki vardın, yaramı yamalayıp sardın. Tam derman der.
Limon olsaydı kabuğunu rendelerdik içine azıcık. Var mı?
Limon var.
Yapalım.
Nerede?
Portakal. Portakal mı yoksa limon mu? Limon mu yoksa portakal mı?
Bilmem. Fark etmez. Yağ verin.
Ya. Dur bekle. Şurada. Dök.
O kadar mı sabah?
Dur.
O kadar değil.
Su, suyu bana veriyorsun.
<laughs> Bardak mı?
Bardağa koyacaksın. Çırpı.
Çok komikler.
İki. Ama böyle olmaz. Vereyim mi?
Versin.
Al.
Niye ben bunu evde...
Elim hep un oldu.
Yavaş yavaş.
Bıçak.
Abla.
Un, kap, ne?
Kabartma.
Bıçak, rende.
Ben bile onun kulağında kulaklık var diyecek.
Kabartma tozu. He. Tamam. Vanilyalı çıkarayım mı? Maya. Maya.
Keke maya mı girer? Poğaça mı yapıyoruz burada?
Maya çıkarmıyoruz. Ha, tamam. <laughs> Maya.
Un eksik yani.
Tamam, vanilyalı ve kabartma tozu. Al. Dur açayım.
Ama evet. Bir zahmet.
Komik mi oğlum?
Evet tamam.
Al.
Dök dök.
Dökeyim mi?
Aynen.
Çok eğlenceli ya.
Döktün mü?
Döktüm.
Vanilya.
Vanilyayı da dökeyim mi?
Evet.
Tamam.
Neredesin?
Yoktan var etmiş.
Buradayım.
Evet tamam.
Tamam.
Tamam. Bence bir yarım bardak daha su koy.
Priz çıktı. Arkadaşlar. Bu buraya suya temas ediyor.
Sıkıntı yok, o hep çıkıyor. Çıkar o zaman.
Çıkarmadık. Un gitmemiş. Hala var burada un.
Hmm.
Karıştırman lazım azıcık da. Tadı güzel mi?
Evet.
Tamam. Şeker koymadık.
Şey koyduk.
Koyduk pardon.
<laughs>
Unuttum. Bak.
Ha.
Zeyno diyor yeter.
Hala ona mı yani o mu şey yapıyor?
He?
Ee, un emin miyiz yeter olduğuna?
Hı hı diyor.
Ben de bir yarım bardak daha koyayım. Oradan uçmuş ses geliyor.
Ama Yaradan yoktan var etmiş.
Ne?
Amına koyayım sizin.
Bu ne oğlum, bu ne?
Ne diyor?
Elini havaya kaldırıp indiriyor.
Biraz şey normal değil. <laughs> Ne burası oğlum, ne yapıyorsunuz?
Tamam, rendelesin artık, yeter. He, rende. Al. Şu tabak, tabak.
Buraya bir tabak koyun ki. Aynen.
Ha bu. Bunu doğrayacaksın. Portakal bu. A bu da rende.
Portakal yıkadınız mı temiz?
Küçük.
Amına koyayım.
Yıkayayım.
Evet.
Abla Esma duymuyor.
Duyuyorum amına koyayım.
Al.
Ay işte.
Çocuğu amına koyayım senin yüzünden.
Abla. Ya.
Küçük kısımda gerizekalı.
Duyma.
<laughs>
Böyle olmaz. Sert yap.
Elini kesmez.
Ya bir bırak.
Ağzına sıçayım.
Kim yapıyor onu? Sen aldın. Amına koyayım.
Sövüyor musun sen bana?
Evet.
He? Diğer taraf. Bastırsın. Bastır.
Orta.
Bastır.
Oluyor mu?
Kız görmüyor, ne yapıyorsunuz?
Ben rendeleyeyim mi yapamıyor.
Yapıyorum, nasıl yapamıyorum? <laughs> Yapıyorum.
Yapamıyorsun. Olmuyor şu an.
Oluyor şu an. Ben hissediyorum oluyor.
Tamam.
Güzel.
Çok da ince koyuyorum. Yeter bence.
Aşka dertler.
Verdik mi? Ay.
Ben bir mezdeki açayım kendime.
<laughs>
دي القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة. يا عيني يا ليل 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 ليل، يا عيني يا ليل يا ليل.
Bir bak.
Kapı nasıl bir şey?
Kapı nasıl bir şey? Gayet normal.
Yeter yeter yeter. Tamam. Çok güzel oldu bak.
Aynen yeter.
Tamam.
Çok ne?
Al şunu.
Bak.
Kap.
Bak diyor.
Aşkım öyle yapma.
Ablaya bak.
Bekle.
Hepsini koyma.
Hepsi çok fazla. Değil ya.
Çok fazla.
Fazla mı? Değil değil.
Evet. Azıcık koysa bile yetiyor.
Zeyno diyor değil.
Zeyn azıcık koysak bile yetiyor ha. Yetti mi azıcık mı? Sen anla.
Allah seni çok koydun. Çok koydun.
Benim elim.
دي القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة.
يا عيني يا ليل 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 الليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل يا عيني يا ليل.
Portakal hem kokulu bence hoş olacak.
Olur. Güzel oldu.
Yok. Yok.
Al güzel. Fırına
Fırını açın, fırını ısıtmadık.
Hangisi? Siyah cam. Siyah cam.
İki katlı.
Borcam. Burada biber salçası var.
Çıkar onu işte.
Bir su vurayım mı? Su vurayım mı?
yardım edeyim mi?
Al burada.
Ben abla
Bak burada.
Ya, yağlaman lazım.
konuşmayı istedi, abla konuşmayı istedi, Esma abla doğayı
Yağ. Ha yağ. Ya, evet yağ.
Ama onu da siz yapın. Ben görmüyorum.
Ben
Yağ. Dökeyim yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Tamam bir haber. Çok bile oldu. Bekle yayayım tepsiye. Yağ döktüm. Yağ döktüm.
Ama elinle yay.
Ya yay. He dur.
Ben mi yapayım?
Al. Ne?
Ben bile anlamadım.
Onu bilmiyorum.
fırını açacağım.
Gel.
Ha.
Dönme. Şu. Ay ay.
Şimdi bunu iki, iki çizgi oldu.
Fırını açmayı bilmiyorum.
Tamam, çok güzel.
Ay başım ağrıyor.
Hepsinden güzel.
İp kızı naziktir. El kızı naziktir. Amanın.
Tamam.
Aman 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 aman.
Ay.
Şunu tut. Yüzümü yağ yaptım. Ne? Ver bitti. Karıştırma.
Tamam. Bekle, bunu da dökeceğiz.
Dök.
Tamam mı burası?
Burada. Evet evet orada evet evet.
Tamam. İçinde bir şey yok değil mi?
Dök. Dök. Evet. Evet. Ya <laughs> çok sola gitme. Sağ. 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 Tamam buraya dök. Dök. Ön arka yap. Ön arka yap. Ön arka.
Tamam. Kaşık vereyim mi?
Evet.
Kaşık. Kaşık nerede?
Burada.
Dökmedin inşallah. Ha? Dökmedin.
Orada.
Al.
Döktün mü?
Kaşık.
Eyvallah.
Başkenttir. Tatlıdır ama serttir. Ankara'nız başkenttir. Aslını inkar edip söylemeye namerttir. Aslını derdin nedir söylemiyorum. Ankara mı, zımbara mı?
Oyunlarını bozma. Ağzına sıçayım.
Yap yap dur azıcık daha yapsın. Azıcık sağ tarafa yay. Sağ, sağ, sağ. He. <laughs> Tamam yeter. Son bir kırpık kaldı şu uçta, tamam, tamam. Ver.
Orada bir sürü kalmıştı.
Kaşıkla azıcık düzelt. Al şu kaşığı. Sağ tarafa doğru. Sağ. Evet, evet. Evet. Köşelere. Sağ alt köşe. Sağ alt köşe. Ankara'nın kalesi. Misya. Devam bilmiyorum. Ne de güzel geliyor. Kaşık sesi, sil sesi. Yeter, yeter.
Abla.
Şimdi bunu yere vuralım ki şey olsun, düzgün şey olsun.
Ne? Ne? Ne yapıyorsun?
İçindeki hava gidiyor.
Borcam kırılır, yapma.
Döktün mü? Düzgün oldu mu? Bak dedim size.
Gel. Şimdi. Dümdüz.
Eli yandan.
Bir sakin ol. Yavaşça. Eline dikkat et. Elini köşeye. Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Bırak. İçeri doğru it. İt. Tamam, tamam.
Bakın.
Kapat. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Sonuç mükemmel oldu. Azıcık üstü yandı ama nazar boncuğu. Ya bebeğim. Yes.